Hepinize merhaba canolar, ben Teneke.
Arkamda mı?
Vallahi canolar, geçmiş olsun yazan herkese çok teşekkür ederim.
Görün lan.
Hasta olduk, iki gündür ne video atabiliyorum ne bir şey yapabiliyorum. Ama yine biraz daha iyiyim canolar. Hasta hasta fark etmez, teneke hesaplar affetmez değil mi canolar? <laughs> Sıkılmadan biz hemen rush'ımıza devam ediyoruz her zamanki gibi. Her zamanki gibi sezonun en yüksek K D'si yine bizde canolar. Bunu bir yabancı yapsa beğenirsiniz ama bir Türk yapıyor canolar. İnsan bir Türk bayrağı koyar yorumlara, helal olsun yazar be.
Vurma.
Haksız mıyım ama canolar? Bir yabancı yirmi dört K D'de Fatih olsaydı helal olsun lan adam oynuyor falan demez miydiniz?
Mavi.
Şu anda güncel K D'miz yirmi üç nokta otuz üç, sıralamamız da beş yüz kırk. İnanmayan olursa mavi küçük teneke büyük yazıp kontrol edebilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öpüyorum sizlere.